Çorum Oğuzlar. Oğuzlar cevizi bahçemize toprak işleme. Görüldüğü gibi iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı içinde bu üçüncü defa kazaya çekişimiz. Bir defa pulukla sürdük. İki defa kazaya çektik. Bir yandan da diplerine çapa yapıyoruz. Bir yandan da sulama için diplerine çanak yapıyoruz. Abi yığ biraz daha. Şu üst taraftan al da yığ bu tarafa doğru. Şimdi yarın otur bunlar hep. Bir yandan da böyle sulama için çanak yapıyoruz. Gövde kısmını açmıyoruz. Çünkü oraya su değmeyecek. Şimdi bu bir dikine sürüldü, bir de enine sürülecek. Ot kalmayacak bir tane. Görüldüğü gibi çapamızda bu şekilde mis gibi oldu. Eline sağlık ustamızın.
Ne kadar çok ot gelirse o kadar çok organik madde arkadaşlar. Çünkü bizim burada hayvancılık yok denecek kadar az. Ondan dolayı da hayvan gübresi bulmamız sıkıntılı. Yani bu otlar hayvan gübresiyle hiç alakası yok. Onu söyleyeyim sizlere. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takip.